Evet arkadaşlar, bugün bir tane proje geldi bize. Devre şeması. Yalnız bu devre şemasında şuradaki bobinin değerini vermemişler. O yüzden biz bunu Arduino'ya çevirdik. Arduino nasıl yapabiliriz diye. Arduino ile yaptık. Sistem nasıl çalışıyor onu ufakça bir şekilde göstereyim size. Burada adam LED'i çalıştırmış ama biz röleyi 220 voltla çalıştırdık. Yani bildiğin 220 ampulü metale dokunduğun zaman 220 ampulü yaktık. Burada adam LED yakıyor. Metale şunun ucuna dokunduğu zaman LED yakıyor. Biz bunu 220 röle kullanarak Arduino üzerinden metale dokunduğumuz zaman ampulü yaktık. Herhangi bir metal. Bakır olabilir, demir olabilir, alüminyum olabilir. Yani dokunduğun zaman lamba yanıyor. Evet, gidelim. Sistem bu. Ama işte dediğim gibi burada bobin değerini vermemiş. Bobin değerini vermediği için de biz bunu Arduino'da dönüştürdük. Şimdi gidelim, bunu nasıl yaptık? Çalışıyor mu sistemimiz? Ona bakalım. Evet. Sistemin yapılışı <clears throat> şu şekilde. Bir tane 220 volt 5 volt tetikleyicili rölemiz var. Bize 220 volttan gelecek. Röleye girecek. Bir ucu, bir ucu ampule gidecek. Ampulün bir ucu röleye girecek. 220'nin bir ucu da röleye girecek. Buradan çıkacak bizim veriyi aldığı zaman Arduino'dan veriyi aldığı zaman buradan röleyi çekip ampulü yakacak. Nasıl yakacak? Şurada bizim bir tane metalimiz var. Bu bakır olabilir, alüminyum, demir olabilir. Fark etmiyor. Buna dokunduğumuz zaman, biz buna dokunduğumuz zaman bak şu an röleyi tetikliyor. Ben 220'yi takmadığım için ampulü yakmadı. Dokunduğumuz zaman şu görmüş olduğunuz ampul yakacak, yanacak. Şimdi gelelim 220 fişe takalım. 220 röleye girdi. Şimdi bir dokunalım bakalım. Evet, ampulü yaktı. Gördüğünüz gibi. Bu sistemi nerede kullanacak arkadaş bilmiyorum. Böyle bir proje istedi benden. Nerede kullan? Otomasyon sistemlerinde bantlarda kullanılabilir. Metale değdiği zaman bant durabilir. Yani bunu rölenin bu uçlarını ters bağlarsın. Bu ampul böyle sürekli yanar. Tam tersini düşün. Bastığın zaman söner. Yani bant metale dokunduğun zaman yürüyen bantı durdurabilirsin. Bu şekilde bir sistem istediler. Biz de bunu bu şekilde Yaptık. Dediğimiz gibi devrede bobinin değerini bilmediğimiz için Arduino üzerinden kodla yaptık. Kod yazarak. Evet, sistemimiz çalışıyor.